Herkese merhaba arkadaşlar. Mimarhanem kanalından sevgiler. Ben Harun. Bugün sizlere e, üst sürümde kaydedilmiş AutoCAD formatlı dosyaları e, AutoCAD'i açmadan veya başka yerde açtırmadan alt sürüme nasıl kaydederiz onu anlatacağım. Örneğin bize elimizde bir dosya var ve bu iki bin on sekiz formatında. Yalnız e, AutoCAD'imiz iki bin on yedi formatlı bir dosya, bir e, program. E, o yüzden iki bin on sekiz formatlı D W G'yi açamıyoruz. Bunu açmamız için ya birinden rica edeceğiz onu alt sürüme kaydetmesi için ya da internetten e, araştırma yapıp çeviricilere bakacağız. E, bunları oldukça iş yükünü hafifleten bir yazılım var. O da File Converter diye. Bu e, yazılım oldukça e, hızlı, kolay bir sonuçta e, bizim işlerimizi kısaltıyor. Bu yazılım ücretsiz bir yazılım. E, indirme linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Böyle internet sitesinde e, girdiğiniz zaman burada Windows yedi olan kısımda kendiniz için indirebilirsiniz. Kurulumu çok basit. E, Setup'ına tıkladıktan sonra kendi kendine kuruluyor. Ve o da File Converter dosyasına çift tıkladığımız zaman kendi şeyini açıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunu kapatayım, tekrar açayım. Ve burada input folder dediği alan bizim açamadığımız dosyaları, mesela tıkladığım zaman buna tıklayıp yani açamadığımız dosyaları göster anlamında bir e, simge koymuşlar buraya. Yani bizim açmamızı istediğimiz e, formatı yüksek olan dosyaları buraya koyabilirsiniz diyor. Buradan seçebiliyoruz. Alt kısımda ise yine e, bizim çıktı alacağımız, yani e, üst formattan alt formata nereye çıktı alacağımızı gösteren bir simge koymuşlar. Yine biz şöyle yapalım. Yeni bir klasör oluşturalım ve buraya bu dört dosyamızı açamadığımızı öngörerek atıyoruz. Ve bunun ismi mesela D W G iki bin on sekiz formatı bir dosya. Yani bu programın en güzel yanlarından biri birden fazla dosyayı aynı anda dönüştürebiliyor. Yani tek tek seçmenize gerek yok. Klasör yapıp direkt onu çevirebiliyorsunuz.
Buradan buna tıkladım. Masa üstüne geldim ve burada masa üstünden D W G iki bin on sekize tıkladım. Şimdi yine yeni bir klasör açtım buraya ve bunu da benim AutoCAD'imin iki bin on yedi açtığını öngörerek burada iki bin on sekiz yazdığına bakmayın. Ee, misal verdim. D W G'm iki bin on yediyi açıyor. Yani biz iki bin on sekizden iki bin on yediye çevireceğiz. Buna tıkladığım zaman çıktı alacağım yer ise masa üstünden D W G iki bin on yedi. Burada e, bize sorduğu hangi versiyona çevirsin. E, hatta biz bunu iki bin on yedi yokmuş. Biz bunu iki bin örnek veriyorum on üç alt sürümde kaydedelim. Buradan iki bin on üçe çevirsin diyoruz. Yani iki bin on sekiz formatı dosyayı buradan iki bin on üçe çevirsin. Ve çevirdikten sonra da buradaki dosyaları buraya aktarsın diyoruz. Ve start diyoruz. Burada e, birinci D W G'yi attı, ikinci D W G'yi atıyor şu anda. beş, dört dosyamız olduğu için oldukça hızlı bir şekilde sonuç veriyor ve buraya girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bunları iki bin on üç sürümüne kaydetti arkadaşlar. Yani iki bin on sekiz sürümlü dosyayı ya da iki bin on dokuz, iki bin yirmi sürüm dosyaları alt sürüme bir tık ile kaydedebiliyor. Bizim için oldukça çok güzel bir uygulama. Hem ücretsiz hem hızlı hem de e, gerçekten iş yükümüzü hafifleten bir uygulama. E, bunu şiddetle öneririm ben. E, kullanmanızı tavsiye ederim. E, ve bunun linkini de yine sizinle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.